Merhaba arkadaşlar, bugün Kuzenler kanalından Miran, yanımda hiç kimse yok. Bugün size intro nasıl programsız yapılır? Kolay aslında. Buraya yazıyorsunuz. Yazısız introlar. Yazısız, yazısız introlar yazıyorsunuz. Yazdınız buraya. Buna tıklıyorsunuz. Bakın. Böyle. Mesela biz bir tanesini şunu seçelim. Bakın. Ay, durun bir. İşte şunu seçtim mesela. İndirme linki şurada. İnşallah budur. Haydi. Evet bu. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada H D var. yedi yüz yirmi p. İndir. İndir diyorsunuz. Bir de bir size, size aslında bilgisayarda vardır bu program. Windows sekizlere de olabiliyor, indirebilirsiniz. Windows sekiz nokta birler ya da Windows sekizler. İşte bu böyle. Mesela bu işte. İndirdik şimdi onu. Nerede kardeş o? Durun arkadaşlar. İndirilenler. Bakın burada. Şunu şuraya taşıyayım. Tamam. Şimdi buna sağ tık yapın. Böyle. Birlikte aç. Yanına gelin. Bakın orada Movie Maker yazıyor. Movie Maker. Tıklayın ona. Sonra durun, açılıyor. Evet, açılıyor. Burada başlatın diyelim. Durun. Tam adınızı yazacağınız yerde durun. Bakın arkadaşlar oraya açıklama yazısı tıklıyorsunuz. Bunu şuraya tıklayın. Biraz daha küçültün şunu mesela. Şu, şuraya, şunu silin.
Mesela Kuzenler Oynuyor. Ama beyaz olmasın ya, siyah olsun. Bu renkleri de buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Mesela siyah, evet. Şunu şöyle taşıyalım. Tamam, burayı yaptık. Tamam, böyle oldu. Şimdi hmm, buraya, ay yanlış yere tıkladım. Affedersiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Hangisiydi o? Burada bilgisayar içine tıklıyorsunuz. Bunu kaydet diyorsunuz. O şu anda doldu. Tamam tamam. Kapat diyorsunuz. Bakın. Filmim. Filmim burada, yani intronuz. Bakın. Durun bir. Bakın. Bu sizin ilk indirdiğiniz böyle. Bizim yaptığımız. Bakın T V'de Kuzenler Oynuyor yazıyor. Onu işte bu. Böyle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.